Merhaba sevgili gençler, Bir Garip Edebiyatçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Edebi sanatlar konumuzun ikinci videosuyla karşınızdayız. Eğer ilk videomuzu izlemediyseniz linkini aşağıya bırakacağım. Şuraya da bir kart eklerim. İlk videoda yanılmıyorsam altı sanatı falan anlattım zaten. En kolaylarından başlayacağımı söylemiştim. O videoda onlar var. Oraya da bir göz atarsınız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Edebi sanatlar denilince karşınıza gene sık çıkma ihtimali olan sanatlarla devam ediyorum. Tenasüp, münasip olma, uygun olma, kelimenin anlamından da zaten e, ne anlama geldiğini çıkarabilirsiniz. E, Bir şiirde mısralar arasında birbirini çağrıştıran, birbirine uygun, biri söylendiğinde öbürünü akla getiren kelimeler bir arada kullanılıyorsa tenasüp sanatı vardır arkadaşlar. Yani uygunluk sanatı vardır. Yersin, içersin sofrasında üç yüz senedir kuvvetlisin ama kuvvet hak değil. Yemek, içmek ve sofra kelimeleri birbirini çağrıştıran, birbirine uygun olan kelimeler olarak karşımıza çıkıyor. Karşınıza geldiğinde de ne diyeceksiniz? Tenasüp sanatı vardır diyeceksiniz. Bir başka örnek üzerinden gene bakalım. Bahar mevsimidir hem de mi sabah olalım, gül ile dost kokusuyla aşina olalım. Bahar, gül, koku hepsi birbirini çağrıştıran, birbiriyle uygun kelimeler olarak karşımıza çıkıyor. Gene bu beyitte de ne vardır diyeceğiz? Tenasüp sanatı vardır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bir başka sanatımız tecahül-i arif, yani bilip de bilmemezlikten gelmek. Kelimenin e, kelimelere baktığımızda arif bilgili demek, tecahüldeki de cahil yani bilmeyen, bilip bilmemezlikten gelen. Tecahül arif sanatı çocuklar e, soru e, soru sorma yoluyla yapılır. Dolayısıyla da eğer e, sanatı bulmakta zorlanırsanız mısrada bir soru sorma var mı ona dikkat edin. Bakın örneğimizde de aynı şey karşımıza çıkıyor. Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Ne yapıyor? Soru soruyor. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Şimdi Cahit Sıtkı Tarancı'nın çok ünlü bir şiiri bildiğiniz üzere otuz beş yaş şiiri. Şair aynaya bakıyor. Tabii ki gördüğü yüzün kendisine ait olduğunu biliyor. Elbette ki gözler altındaki mor halkaların kendisine ait olduğunu biliyor ama bilmiyormuş gibi davranıyor. Bunu da hangi yolla yapıyor? Soru sorma yoluyla yapıyor. İşte bu sanata da ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Tecahül-i arif, yani bilmezlikten gelme sanatı diyoruz. Burada bir başka sanat daha karşımıza çıktı. Bir önceki videoda anlatmıştım ama yeri gelmişken söyleyelim. Bakın düşman ve dost kelimeleriyle de aynı zamanda hem tecahül arif sanatı hem de burada da tezat yani zıtlık sanatı karşımıza çıktı.
Arkadaşlar hüsnü talil ve tevriye sanatlarıyla devam ediyoruz edebi sanatlarımıza. Hüsnü talil güzel bir nedene bağlama. Gene tabii ki söz sanatları, edebi sanatlar ne için yapılıyor arkadaşlar? Anlatıma daha bir güç kazandırmak ve daha güzel bir anlatıma sahip olmak için yapılıyor. Güzel nedene bağlama sanatında da gerçek nedeni bilinen bir olayı sanki gerçek neden o değilmiş de bambaşka bir şeymiş gibi ifade ettiğinde, daha güzel bir sebebe bağladığında hüsnü talil sanatı karşımıza çıkıyor. Ateşten kızaran bir gül arar da gezer bağdan bağa çoban çeşmesi. Şimdi çoban çeşmesi e, dağdaki bir çeşme, kaynak su olarak düşünün. Oradan bir su çıkıyor ve dolayısıyla da çıkan su ne yapıyor? İşte kıvrıla kıvrıla bir yerlere gidiyor. Ama şair burada ne diyor? Bu suyun akmasının, akarkenki o kıvrımlarını neye benzetiyor? Daha doğrusu benzetiyor demeyelim. Neye bağlıyor? Sanki bir gül arıyormuş gibi o gezmeyi, o kıvrılmayı bir gül arıyormuşa benzetiyor ve e, çoban çeşmesinin bağdan bağa gezmesini güzel bir nedene, daha romantik bir nedene ne yapıyor? Bağlıyor. İşte bu sanata da hüsnü talil, yani güzel nedene bağlama sanatı diyoruz sevgili arkadaşlar. Karşınıza sık çıkacak bir diğer sanat da tevriye sanatı. İki anlamlılık e, diyoruz. Kolay bir sanattır. Tek bir kelime her iki anlamına da gelecek şekilde ve her iki anlamda da anlamlı olacak şekilde kullanıldığında tevriye sanatı karşımıza çıkıyor. Divan Edebiyatı şairlerimizden Baki bunu şiirlerinde sık yapar. Çünkü kendi ismi bu tevriyeli kullanıma çok uygundur. Baki hem kendi ismidir hem de baki kalmak, sonsuza kalmak anlamında kullanır. Baki kalan bu kubbede bir hoş sadaymış derken kendi ismini hem ismi olarak kullanıyor hem de kelimenin anlamını bir araya gelecek şekilde ve her ikisi de anlamlı olacak şekilde kullanması gerekiyor arkadaşlar. İkinciye baktığınızda başka örnek yazdım tahtaya. Bu kadar letafet çünkü sende var, beyaz gerdanına bir de ben gerek. Buradaki ben hem vücudumuzdaki o koyu kahverengi benler anlamında kullanmış hem de kendisini ifade edecek şekilde şair işte o gerdana bir de ben gereğim diyerek ben kelimesini her iki anlamıyla da anlamlı olacak şekilde kullanmış. Bu sanata da tevriye sanatı diyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer söz sanatımız da mübalağa, yani abartma. Çok kolay bir söz sanatıdır. Günlük hayatta da konuşurken yaptığımız bir sanattır aslında farkında olmayarak.
Ee, bir şeyi anlatırken, tabii ki şiirde karşımıza çıkacak edebi sanat dediğimiz için, bir şeyi anlatırken aşırı büyüterek ya da aşırı küçülterek anlatma e, sanatıdır. Örneklere baktığınızda göreceksiniz. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Yani o kadar abartıyor ki değil mi şair? Cehennemi bile göğsümüzde söndürüyoruz. Çok kolay fark edilecek bir sanattır mübalağa sanatı. Hemen anlarsınız zaten. Bir diğer örnek var tahtada. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Değil mi? Direkt abartma, direkt mübalağa sanatı zaten karşınıza çıkıyor. Çok kolay fark edilen, kolay bulunan bir sanattır arkadaşlar. İrsali mesel, bu da çok kolaydır. Bir şiirde, bir dörtlükte, bir beyitte karşınıza bir atasözü, bir özdeyiş, bir e, deyim çıkıyorsa bu da irsali mesel sanatıdır arkadaşlar. E, gün de doğar, gün de doğar, bir gün mutlak gün doğar, gün doğmadan neler doğar? Ne yapıyor? Hemen burada hepimizin bildiği bir atasözünü şiirinin bir mısrasında kullanıyor. İşte bu da irsali mesel, yani atasözü ya da özdeyişi ya da bir deyimi bize hatırlatarak şiirindeki anlama ne yapıyor şair? Güç kazandırıyor, güç katıyor. Son olarak tariz, iğneleme sanatı. Bunu da gene günlük hayatta aslında çok yaparız. Bir şeyin tam tersini söyleyerek iğnelemek. Yani bir tür eleştiri de vardır burada ama söylemek istediğinin tam tersini söyler şair. Bakın şiirde göreceksiniz. Her nere gidersen eyle talanı. Öyle yap ki ağlatasın güleni. Bir saatte söyle yüz bin yalanı, el bir doğru söz söylerse inanma. Şimdi bunların hepsini gerçekten nasihat ediyor olabilir mi? Yani gittiğin yerde yalan söyle, insanları ağlat, kimseyi güldürme, ortalığı talan et değil. Aslında eleştiriyor. Dolayısıyla da tam tersini söyleyerek iğneleme, yani tariz söz sanatını yapmış oluyor sevgili arkadaşlar. Evet demiştim, bu ikinci videomuz. İlk videomuzla beraber e, toplamda sanırım on iki ya da on üç söz sanatını anlatmış olduk. Söz sanatları bitti mi? Bitmedi. Tabii ki daha fazla söz sanatı var ama bu iki videoda anlattıklarım sevgili gençler en çok karşınıza çıkacak söz sanatları. Ee, üniversite sınavında da en e, sorulma ihtimali en yüksek diyeyim söz sanatlarını anlatmaya çalıştım. Videoyu izlediniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.